Yılmaz Vural YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni yıl, yeni videolar. Tabii siz yaptınız bensiz ama neyse.
Evet. Benim tabii 1 Ocak 1953 doğumluyum. 1 Ocak Perşembe günü saat 1'de doğmuşum. Ne tesadüftür ki.
Mübarek hocam.
Yani öyle yalandan 1 Ocak değil.
Gerçekten 1 Ocak. Genelde öyle yazıyorlar ya.
Gerçekten 1 Ocak doğum günümdü. Aslında ben 1 yaşına girdim biliyorsun.
Evet, yeniden doğdu.
<laughs> 1 yaşında bu programa başlamışımdır. Bizim programımızın da geçen sene bu zamanlar başlamıştık.
Evet, bir yıl olduk.
Bir yıl oldu ve 133 bin abonemiz var. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim.
Fena bir sayı sayılmaz yani.
Bence gayet iyiyiz değil mi Orçun?
Yeni başlayan bir kanal için Orçun bu işin profesyoneli çok iyi diyor.
Gayet iyi.
Bize moral veriyor. Biz ilginize, alakanıza teşekkür ederiz. Bundan sonra alakanızın daha katlanarak artmasını istiyoruz. Tamam.
İkinci yılda 1 milyon falan.
Bakın ben ne badireler atlattım. Yine karşınızdayım.
Evet, bomba gibi geldi.
Yine sizi eğlendirmek, sizi güldürmek, biraz olsun düşündürmek. Hepinizin, çoğunuzun hobisi futbol. Futbolla ilgili size bir şeyler anlatmak. İşte böyle gidecek bakalım nereye kadar.
Gidecek, gidecek, güzel gidecek. Arada da ben yine seni satarım bir takıma.
<laughs>
<laughs> Sonra oraya gideriz hep beraber.
Bak, bana bak.
Bir vlog patlatırız.
Artık şeyim ha, canavar gibiyim yani.
Gayet bomba gibi ya.
Hazırım yani, hazırım yani.
Baksana. Bir de o kadar fit olmuş ki böyle kilo falan. Evet.
Yani bakın manken gibi miyim ha?
Göbek kalmadı aynen.
<laughs> Bu lanet koronanın bir faydası var, adamı zayıflatıyor. <laughs> Hadi başlayalım. İşte. Bir dakika. Ya bir dokundurt. Kendimi Erman Toroğlu gibi hissettim ben.
<laughs> Oynat Uğur'cum vardı ya, ben de onun gibi.
<laughs> Ya Allah aşkına yani havaya atlayacak kadar bir şey yok ki yani.
And you wonder why Americans like me disrespect your sport soccer. Look at this child. It's not a man, it's a child. Copa do Brazil. Copa do Brazil. What a damn joke.
Olabilir.
Yalnız bu az öncekinden daha inandırıcı yapmıyor mu? Ben inandım.
Yok baksana, bakıyor gözlere bak.
<laughs> Tam orada durdurmuşum, orada yakalamışım ama ne nasıl kıvranıyor.
<laughs> Duruşu da Fatih Sultan Mehmet'in topları gibi yani. <laughs>
<laughs> Bak Yılmaz abi.
Bizanslara top atacak gibi duruyor.
He wasn't even touched. And you want to compare
Bir de bozuluyor bak.
Evet, alamadı
Ah canım.
to American football?
istediğini.
Nereye gidiyor? Buyur ya. Yapma be ya. Yani yalnız bizimkiler yapmıyor bu işi bak.
Yere yattı.
Allah Allah, Allah Allah. Ne olmuş olabilir ki?
Sadece kulağının arkasına dokundu.
Baba, bakışlarındaki ahlak kim kime attı? Vay be.
<laughs> Yapmayın ya Allah aşkına. Bir dakika dur dur ya. Yani tamam da o kadar çok göz izliyor ki sizi. Varsayalım tribünde 40 bin kişi, 30 bin, 20 bin kişi izliyor.
Hadi bir gör. Ha.
İşte televizyon başında çok daha fazla insan izliyor. Hakem izliyor. Gözlemci izliyor. Ya böyle bir atma var mı kardeşim? Bir daha kim inanır sana? Devam et güzelim. Aa, Ronaldo da yaptı. Eyvah eyvah.
Aa, Ronaldo da yaptı.
Eyvah eyvah. Hayal kırıklığı içindeyim Allah'ım. Ronaldo böyle şey yapar mı? Baba ne oluyor canım Ronaldo?
Kalkmıyor. Bakıyor bir de kan var mı diye.
Baba da bak önden giderken sanki bu buna çelme takmış dümenine yatıyor bak.
Bak kendi kendine. Aa.
Sanki ama ay canım benim. Bana alalım bunu hemen arka sokaklarda oynatalım biz.
Arka sokaklarda deme bak.
Tamam.
<laughs> Arka sokaklarda oynatalım. Bir tane yapıştırsınlar bana yapıştırdıkları gibi diye.
<laughs>
Beni de mi öldüreceksiniz? Kimsin sen?
Yani ben de tabii bak yıllardan beri bu işin içindeyiz. İnan şu videoda da olanları hemen hemen ilk defa görüyorum desem yerinde.
Hadi öbürlerine yine böyle bir dokunuyor, temas vesaire var da.
Bizim Türkiye Ligi'nde de böyle oyuncular var. Ceza sahasına girdikleri zaman hakikaten olmayan şekilde hiç kimsenin teması olmadan düşen oyuncularımız var.
Ben
İnandırıcılığını kaybediyor. Seyreden ona inanmıyor, yöneten ona inanmıyor, şartlı bakıyor. Bazen cidden de faul olarak alıp da düşse yine devam deniliyor onlara. Hoş değil ya. Bir oyun oynuyorsunuz. Varsa ki ceza sahasında böyle düştü, hakem o penaltıyı verdi. İçine sinecek mi ya?
evet. Aldığı paraya <laughs> baktı.
Yani resmen bunun adı hırsızlık olur.
İşte herkes seninki gibi olsa, adaletli olsa, şey olsa o aldığı gole paraya bakıyor.
Olmaz ama, olmaz ama. Varsa ki böyle bir düştüğünde hakem penaltı verse gelip ona demesi lazım ki kimsenin teması yok hocam.
Sen der miydin teknik direktör olarak?
Abi ben oyuncularım desin abi.
Oyuncun böyle bir şey yapsa? Hadi oyuncun demedi.
Haksız elde edilen ne varsa oyunda lap diye dönüveriyor vallahi.
Değil mi?
Onun kendine göre bir adaleti var. Vay anasını ya. Baba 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 canım benim. O canım benim. Sen Hollywood'a git kardeşim. Baba. Ne oldu şimdi? Kim kime vurdu?
Kendi bak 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 kendi çarpıp kendi.
O bak vuran o. Vuran o, kapanan o. Burada kabahatini örtmeye çalışıyor. Kabahatini örtmeye çalışıyor. Gitti bu ama.
Figo.
<laughs> Sonradan aklına geldi. <laughs> Yani bu vurursa benim düşmem lazım galiba.
Ben bir kendimi bir yere atayım. <laughs>
Ayıp oluyor. Niye düşmedim? Dedi ve komik ya.
Adamın şoku nasıl?
Hakikaten komik. Bana bak, hanginiz akıl etti bu videoyu? Süper ya. Bak, bak, bak.
Ha, bu vurdu ama Yılmaz abi.
Yok. Bak, gördün mü?
Ha, bu kadar sağlam değil. Bir tane bak geçirdi de böyle yatmalık değil.
Bak, bir şey yok. Abi o dokunmaya, bu kadar yatma yok. Bak eli kendi vurduruyor.
Aa, kendi vurduruyormuş.
Allah.
Ben bak izlerken kaçırdım detayı. Hakem nasıl yakalayacak?
Abi böyle bir şey var mı? Herifin elini tutuyor ve ona vurduruyor ya.
<laughs> Kendi suratına.
Hakem de şimdi bu çocuğa kırmızı kart gösterse, ulan içine sinecek mi? Ahlaksız. Yukarıda Allah var. Hak etmediğin bir şeye sahip oluyorsun. Çıkar bir yerde. Yani biz liglerde neler gördük neler. Dile kolay tam 35 yıl hocalık yaptım. Onun ötesinde de 16 yaşından beri lisanslı oyuncuyduk. Ve çok şey tabii yaşıyorsunuz. Ama genele vurduğumda adaletsiz olarak bir şey yapan amacına ulaşamıyor.
Değil mi?
İnan.
Bir şekilde.
Ulaşsa bile ertesi sene tekrar gerisin geri geliyor. Dışarıda düştü. İçeri attı kendini. Olmaz. Ne oldu baba ya?
Ben de anlamadım. O da anlamadı.
Başı döndü galiba. Ha.
Ha, ama suratına gelmemiş ki bak.
Topa gelmiş, toptan gözüme geldi.
Belki gözünün içine aynen.
Kar ama, kar mı o?
Evet, buz gibi bir şeydi.
Yapma be birader. Şimdi tabii o anda hakemin dikkati dağılıyorsa anca düşmeyi takip edebilir. Çünkü bakın bir anlık kaçırmadır o.
Evet.
Bir salise. Yani hakemlik de zor bir şey. Böyle kendini bilmez oyuncuları yönetmek çok zor. Allah Allah. Penaltı verdi hakem.
Aa, topla beraber kendini yere attı o.
Bir de diyor niye penaltı vermiyorsun? Yani işte burada videonun sonunda kısacası şunu söyleyelim. Dünya İngiltere Ligi'ne örnek almalı. Hakemini, oyuncusunu, çalışanını, İşte şeyler seyrediyorum, filmler. Mesela Mourinho'nun, Guardiola'nın filmlerini seyrettim.
Belgeselleri.
Oradaki o kültür, oradaki o antrenör yapısı, oyuncu yapısı, yöneticilerin antrenör olan ilişkileri, onlara olan verdikleri yetkiler ve onların özgürlükleri, kendi yetkileri alanında vereceği kararları ceremesini onlar çıkıyor.
Kendini geliştirmeleri.
Ya yanlış ya doğru. Yanlış yapıyorsan güle güle. Ama ikisinin de sözleşmesini uzattılar. Dolayısıyla bakıyorsun çok düzgün oynanan bir lig. Hata yapsa bile hakeme hayır diyebiliyor. Böyle ben İngiltere Ligi seyrederken şöyle şeyler hiç görmedim. Belki bana denk gelmedi, bilmiyorum, görmedim. Onun için hepimizin örnek alacağı İngiltere Ligi'dir. İnşallah bir gün Türkiye Ligi de o kaliteye gelir. Ama şimdi ben duyuyorum, bir arkadaşım bir takımın antrenörlüğünü yapıyor Süper Lig'de. Ya Yılmaz dedi, ne yapacağım ben dedi ya. Adamı dedi santrafor, uzun boylu. Git kornere tutuyor, orada topu çıkar. Yardımcı ol, boyun uzun diyorum dedi. Bana diyor ki dedi, ya ben topa kafa vuramam. Ne yapayım ben bunu dedi.
Ona kafa vursun.
Öbür tarafta bir tanesi var dedi, antrenmana çıkıyor. Gidiyor, ne kimseye selam veriyor, ne kimseyle muhatap oluyor.
İnsan ilişkileri yok herhalde ya.
Ya bu oyuncularla, böyle oyuncularla nasıl başarılı olacaksın yani?
Nasıl yönetecek takımı?
Biz takımız kardeşim, arkadaşın tekme yediği zaman senin de canın yanacak.
Takım ruhunu nasıl çıkartacak?
Ne demek kafa vurma bu? Tekmeye kafa sokacaksın.
Süper Lig'deki bir takım bu bir de.
Karşıda mücadele ediliyor. 3 milyon mu, 3,5 milyon mu galibiyete para veriliyor yani. Dolayısıyla sen kendi paranı kendin kazan. Yok sonra benim taksidimi vermediler, benim paramı ödemiyorlar. Cebinden verecek kardeşim, işte para duruyor orada. Kazan, al paranı. Kazanmadan benden ne istiyorsun? Ha tabii ki senin her maçı kazanman diye bir şey kimse kazanamıyor. Al, lider takımlar, kafadaki takımlar 4 tane maç kaybetmiş. Yani şampiyonluğu oynayan bir takım 4 maç kaybeder mi? Kaybediliyor. Demek ki bu ligde bir bakıyorsun sonuncu birinciye karşı sonuç alabiliyor. Öyle bir lig burası. Dolayısıyla bu video iyi oldu. Futbol severlerin gördüğü. Bu tür oyunculara kendi takımınızda avantaj sağlasa bile prim taramayın lütfen. Dürüstlük her zaman uzun vadede kazanır diye düşünüyorum. Yani bu video için yapacağım yorum benim bu.
Ha, çok güzel yorumlamadım. Kapatalım mı?
Kapatalım mı tabii?
Abone olun.
<laughs> Ya artık söyle ya.
<laughs> Abone olun onların arkasında. Bu alışkanlık ama hani şey gibi, açılış ve kapanış konuşması gibi.
Tamam, abone olun bari, ne yapalım?
<laughs> Onu bir...
Dileği mi kıracağız yani?
Evet, kırmayın beni.
<laughs> Haydi, hoşça kalın.
<laughs> Öpüyoruz sizi. Hoşça kalın.